Uyanmadı mı hala çocuk? Uyandırdım.
Ne yaptın genç?
Allah kahretmesin baba. Seviyorum ayağına var ya, çok güzel dayak yedim senden ya. Dizimi çürüttün çocukluğumdan beri vura vura.
Sızlanma be. Erkek ol. Delikanlı ol. Ne seyrediyoruz?
Dostluğunun dizisi başlamış da ona bakıyordum.
Nasıl, iyi mi?
Aman! Bak hayatımda bu kadar saçma bir şey izlemedim ya.
Hadi be.
Oo. Ya ve anlamadım bunu nasıl yayınlıyorlar? Bir kişi çıkıp demedi mi ya siz arkadaşım ne yapıyorsunuz diye uyarmadım mı insanları?
O derece yani.
Ama bu kadar kötü şey olur mu ya?
Mecnun.
Şş, ha?
Çapkınlığa gidek mi?
Ya bak mı?
Alemlere akak mı?
Nasıl?
Kendimizi sokaklara atak mı?
Baba sen?
He?
Şimdi acaba?
Diyorum ki beraber diyorum baba ol. Alemlere diyorum gidelim diyorum akalım akak diyorum. He? Şş, hadi. Genç adamız be.
Genç mi adamız?
He, değil miyiz?
Neyin peşindesin acaba? Ne yapmaya çalışıyorsun sen kaşlar gözler?
Bir şey yapmaya çalıştığım yok kızım. Ben senin mutlu olman için uğraşıyorum sadece.
Ama baba ben ne istiyorsun sen? Ben ne istediğini anlamadım ki. Yani yarım saattir yalnızlık şöyle iyi bir şey, yalnızlık böyle güzel bir şey. Bir şeyler anlatmaya çalışıyorsun da bunun benim mutluluğumla ne alakası var onu zaten hiç anlayamadım. Hayır yani sen yalnızlıktan mı sıkıldın? Ha sen yalnızlıktan sıkıldığında birini bulmayı mı anlatmaya çalışıyorsun? Birini mi bulmak istiyorsun? Onu mu söylemeye çalışıyorsun?
Yok kızım, kimseyi bulmanıza gerek yok.
Ha sen buldun, sen bana onun yolunu yapmaya çalışıyorsun.
Kızım kimseyi bulduğum ettiğim yok. Ya aldın mevzuyu nereye getirdin ya?
Ama baba nereye getireyim ya? Ne dediğini anlamıyorum ki ben. Senin anlattıklarından ben mevzuyu nereye getireceğimi anlayamadım. Çünkü bak babacığım günlerdir uyku uyumuyorum. Kafam da eskisi gibi normal çalışmıyor. Düzgün de çalışmıyor muhtemelen. Bak şimdi ben güzel güzel sakin sakin uyku uyumaya gideyim, tamam mı? Sen de çok geç kalma, yat. Bak böyle yalnızlık manlızlık kalıyorsun tek başına kuruyorsun abuk sabuk şeyler. Tamam mı babacığım? Hadi. Hadi babacığım. İyi geceler.
Of be kızım. Nasıl vazgeçireceğiz seni biz bu işten?